Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi yeni binasında eğitime başladı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ikinci döneminin ilk gününde öğrenciler Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi yeni binasında eğitime start verdi. Bandırma eğitim alanında önemli bir kazanım daha elde etti. Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ikinci dönemine yeni binasında başladı. Modern altyapısı, geniş derslikleri ve donanımlı eğitim ortamıyla öğrencilerini ağırlayan okulda geleceğin başarılı bireylerini yetiştirmeye devam edilecek. Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan eğitim öğretimin ilk gününde öğretmen ve öğrencilerle bir araya gelerek heyecanlarına ortak oldu. Okulun yeni binasının Bandırma'daki eğitim kalitesini artıracağını belirten Aslan, öğretmenlere ve öğrencilere başarılar diledi. Yeni eğitim yuvasının Bandırma'nın eğitim altyapısını güçlendiren bir adım olduğu vurgulanırken, öğrencilerin modern ve güvenli bir ortamda eğitim almasının önemine dikkat çekildi.